Aşkabat'ta Cumhurbaşkanı'nın çocukları ve torunları, hükümet üyeleri ve diplomatlar için bir Noel ağacı düzenlendi. yirmi dokuz Aralık'ta Başkan Gurbanguly Berdimuhamedow Ashgabat'ın Alem Parkı'ndaki ana yılbaşı ağacını ziyaret etti. Noel ağacında toplanan Ayaz Baba, Ded Moroz, Garpamik, Sneguroka ve çocuklar, Arkadağlıların Çağı mottosu altında düzenlenecek iki bin yirmi iki yılını devlet başkanını tebrik etti. Ajans T D H raporları. Berdimuhamedov çocukların gösterilerini izledi ve ağacın etrafında dans etti. Daha sonra, Cumhurbaşkanı Berdimuhamedov'un çocukları ve torunları, hükümet üyeleri ve yetkilileri ile yabancı diplomatlar için Ticaret ve Sanayi Odası binasında yeni yıl tatili düzenlendi. T D H, performans, evrensel bayram coşkusunun ve şarkıların birliğinin yüksek bir notasıyla sona eriyor, Arkadağ döneminin yeni yılı hoş geldiniz, yazıyor T D H. Televizyondaki haberlere bakılırsa devlet başkanının kendisi çocuk partisinde değildi.